Mars Rulet kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Adım Onur. Bugün Immersive Rulet'teyiz. bin beş yüz liralık ufak bir kasamız var. Hedefimiz üç, dört, beş bandında yapıp bu masadan ayrılmak arkadaşlar. Güvendiğim ve önerdiğim siteleri videonun yorumlar kısmına sabitliyorum. Deneme bonuslarından faydalanabilir. Yani göz gezdirebilirsiniz siteleri arkadaşlar. Merdiven altı sitelerden uzak durun dediğim gibi. Hem paranız hem canınız yanmasın. Ee, onun dışında da yani oyunda dediğim gibi stratejiniz olacak. Kendi stratejinizden şaşmayacaksınız ama ben şu anda bu tier'ı as hayatta kaçırmam. Hayatta tier'ı kaçırmam şu anda. Hayatta kaçırmam abi. Kasayı G G'ledim şu anda. G G'liye G G'liye kasa çeke çeke alacağız biz bu parayı bugün buradan. Hadi bakalım İmmer. Bize ne vereceksin? Dediğim gibi arkadaşlar bir taktiğiniz olacak bu oyunda. Ve dur noktanızı da bileceksiniz. Dur noktanızı bilmediğiniz sürece her zaman kaybedersiniz. Bu oyundan size yer olmaz yani dur noktanızı bilmiyorsanız. Hadi oğlum İmmer. yirmi yedi ya. yirmi yediye kondurdu abi. Kondurdu yani. yirmi yediye kondurdu. yirmi yedi altmış beş lira. doksan beş lira para var. Kasa biraz da olsa yükselir. yedi arkası yirmi yedi. Net attı. yirmi yedi yedi. Sıfır mısın şimdi bir de? Bence sıfırsın. Tek çevre alacağız. Bir de dokuz on sekiz tarafını alacağım. on üç tarafını alacağım. Bir de otuz altıyı alacağım. Yani yirmi yedi sever normalde üç atmayı. Ama bakacağız arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Neler olacak, neler bitecek. İmmer bizi üzmez ya bugün. Dedim ama İmmer bizi bugün üzmez. Sıfır attı. Ne yaptın bize İmmer şimdi hemen söyle. Hemen. Hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar yakında çekilişler, çekilişlerimiz olacak. Abone sayımız arttıkça ama. Abone sayımız hiç artmıyor. Yani abone sayımız artmadığı sürece çekiliş ben de yapamam yani. Dediğim gibi izlenmeye, aboneye göre yapacağım ben de.
Canlı yayınlarımız, çekilişlerimiz olacak. Yani hedefimiz kanalı büyütmek biraz da. Siz de destek olursanız sevinirim. Şimdi bir dört tarafı aldık. Zero aldık az bir şey, bir de on tarafı aldık yani. dört tarafı abi, nokta. Nokta diyorum size, nokta. üç, dört, beş eldir oraya atmıyor. Bakalım burada bize ne veriyorsun? dördün üzerinde bir üç bin altı yüz lira para var. Kasamız on bin iki yüz altmış lira oldu. Bir dokuzlu çevre alıp ya da sekizli çevre alıp şurayı kapatacağım arkadaşlar. kırk liralara da yirmi dokuza basacağım. kırk liralara da yirmi dokuza basacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Beklediğimiz yer çok net. yirmi dokuz tarafı. bir de olur, on dört de olur. beşe kadar aldım. Kilitledim masayı şu anda yani. bir. Baba vereceksin ya, belli yani, anladın mı? Oraya atacaksın. Atmadığın el mi oldu yani şu ana kadar? Rulet profesörünün, profesörünü izlemeye devam arkadaşlar. Bu iş sadece matematik işi. Başka bir şey değil. Yani onu söyleyeyim ben size. Bu tarafa atacak arkadaşlar. Çek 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 çek, geri çek. Bütün bahsi geri çek. sekizli komşudan alıyoruz. Ben de diyorum ne oluyor. otuz tarafında alacağım. Şöyle bir bahsimiz var. Sadece bekliyoruz. otuz ve yirmi dokuz tarafları. Seker meker kayar komşudan, ben hiç sevmem yani öyle şeyleri. <clears throat> Masa şu anda net kaydırmalı, sistem üzerine atıyor. Aa, yirmi üç attı. Ben biliyorum abi bu işi. Net yani otuz tarafını atacak. Kaydırır maydırır bir şey olur. Ben onun önlemini bile almışım. beşte bile varım yani. Dediğim gibi sadece matematik işi bu. Başka bir şey değil. Kasamız oldu yirmi üç bin iki yüz altmış. bin beş yüz liralık kasayla yaptık ya bunu. yirmi üç yani on altı. Hala diyorum ki bak bu taraf. Hala bu taraf. Ve otuz iki tarafı. Bir ayna yapabilir. Biri biraz daha fazla alacağız tabii ki. üç bin dokuz yüz yirmi liralık bir bahisimiz var. Bir keyif sigarası içerim yani. bin beş yüz liralık kasayı buraya kadar getirmişim. Keyif sigarası içerim arkadaşlar.
Normalde yirmi üç arkası otuz ikidir. üçten parayı koyduk. İşte bu be! İşte bu. İşte bu. Yapıyoruz bu sporu. Gelsin. Buyurun efendim. Buyurun. Kasamız otuz üç bin üç yüz seksen. Şimdi devam mı? Tamam mı? üç arkası bu bölgeyi sever. üç arkası bu bölgeyi her zaman sever arkadaşlar. Ben net diyorum ki aklımdan geçen sayı tier bölgesinde. Ama bana kalkıp tier, tier, yani üçü tekrar ederse de yani her halükarda orayı da alayım yani. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi veriyorsun tier'ı. Ya net veriyorsun abi, net net. Net veriyorsun da orada çok fazla bir şey yokum bak işte. Ya bunları yapıyor ya, bana böyle böyle çıldırasım geliyor, çıldırasım ya. Neyse, ufaktan bir kar verdi. on altıda daha sağlamız yani. otuz üç, on üç, yirmi üç. Yani bir de bu taraf. Çarpı iki. Şöyle ufaktan ufaktan gidelim. Bir hız keselim yani. Geçenki videomda demişsiniz keşke hız kesseydim falan. Sevmiyorum arkadaşlar, anladın mı? Ben sayımı görünce ben dayanamıyorum. üç arkası net tier alıyorum mesela. Atıyor çünkü. Bu otuz üç, otuz bir ile on üçün sevgilisi mesela. Ama onu atmıyor. Şimdi gidiyor on dokuz atıyor. on dokuz arkası otuz alacağım şimdi. Yani dayanamıyorum ama otuz arkası on dokuz arkası otuzu tek alacağım ben şimdi. otuz, on bir ve sekizi tek alacağım. iki yüz elli liradan sonra masadan çıkacağım. sekiz, otuz, on bir, yirmi, kırk, hatta otuzda bir, bir tane daha basalım. otuz bin lira bizim zaten dur noktamız. Yani bir buçuk bin liralık kasayla, bin beş yüz liralık kasayla otuz bin liraya kadar geldik, görüyorsunuz. Yani arkadaşlar vid-, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi. Daha çok canlı yayınımız, çekilişlerimiz olacak. Dediğim gibi dokuz attı. dokuz on dokuz yaptı. Gerek yok. Bundan sonrasını devam etmeye. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.